Efendim, Karalama Defteri'nin bugünkü konuğu Ayfer Tunç. Hoş geldiniz Ayfer Tunç.
Hoş bulduk.
Tabii önce Osman, yeni romanınızı konuşacağız.
Hı hı. Evet.
Çok ilgi uyandırdı, epey beğenildi. Efendim tabii ondan evvel sizin konuşmalarınızdan bazı alıntılar alacağız. Bizim e, programı hazırlamada yardımcı olan arkadaşım Murat Yeşilyurt var. Bir tarama yapıyor evvela da.
Hı hı.
O taramadan şöyle bir şey. Ben kurmaca yazıyorum. Ama yazdıklarımın bir yerinin mutlaka gerçeğe değinmesini isterim.
Hı hı.
Ya da gerçek hayatın bir anı, bir sözü beni yazmaya değer daha doğrusu. Öte yandan gerçekte de zorun vardır. Deforme etmek isterim, alışılmışın dışındaki form etki yaratır. Bazı bizi gerçek hakkında düşündürür. Tabii romanın havası içinde bir yazıyı yine okuyalım konuşmadan. Kendime bildim bileli acı çeken ve çektiren bir toplumun parçası oldum. Osman bir arkadaşımız elit tabakadan diyor. Ama o tabakayı yakından tanıdığım için çok şey yapmak isteyen, bir şey yapamayan ve hep mutsuz olan bir loserlar, kayıplar kuşağı o. Şimdi tabii büyük bir merakla başlıyoruz romanın başında. Bir çarpmadan ölüyor, trafikten ölüyor. İntihar mı yoksa tabii bir ölüm mü? Aslında romanın en ilgi çeken yanı Osmanlı defterleri kadar röportajlar. Röportaj konusunda ne düşünüyorsunuz? Önce onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi ben senelerce gazetecilik yaptım biliyorsunuz. Ama çok kötü bir gazeteciydim. <laughs> Gazetecilik yaptığımı da söyleyemem. Ee, o dönemde de gene böyle hikayelerin peşinde koşuyordum. Ee, hikayesi olan insanlarla konuşmaya çalışıyordum. Ee, zaman içerisinde iyi bir röportajcı olmadığımı anladım. Ee, doğru soruları soramıyorum. Ee, almam gereken cevapları alamıyorum. Ama kafamda hep bir röportaj fikri vardı. Ee, bu kitapta bunu kullanmamın nedeni şu, e, Osman zayıf bir karakter ve ger- kendi gerçeğini görmek istemeyen bir karakter. Dolayısıyla günlüklerine güvenmemiz mümkün değil. Çünkü çarpıtıyor gerçekleri. E, kendini istediklerini yapamamış bir insan olarak değil, hayatın istediklerini yapmasını engellemiş bir insan olarak gösteriyor.
Hep öyledir.
Evet.
O, o tipler hep öyledir.
Evet, hiçbir zaman kendilerinde kabahat yoktur, talih suçludur, başkaları suçludur, hayat suçludur vesaire.
Ama bizde de öyledir.
Çocuk okuyamaz, kötü arkadaş olur.
<laughs> Evet.
Sınıfta kalır, öğretmen ona takar.
Evet, evet. Dolayısıyla bu karakterin gerçek dünyasını bize çevresi anlatacaktı. Fakat çevresinde de şöyle bir şey var. Hiç e, insan e, tek yönlü olmadığı gibi biri için A olan insan öbürü için B'dir. Yani iyidir veya kötüdür. E, yakın arkadaşları özellikle bize Osman'ı farklı biçimde anlatıyorlar ki bu da gerçekle zorum olan kısmına geliyor. Çünkü hiç kimseyi tanıdığımızı düşünemeyiz. E, tanıdığımızı sanırız ama öyle bir e, durumla karşılaşırız ki aslında tanıdığımız insan değildir veya biz ona yakıştırmışızdır. E, aslında söylemek istediğim şuydu: insanlar hakkındaki görüşlerimizi biz kendimiz oluştururuz ve biz kendimiz yakıştırırız. Bu karşıdakinin gerçek olduğu anlamına gelmez.
Çok doğru. Gençliğimizde sevdiğimiz birine rastlarsak bir hanıma biraz asi yanı vardır deriz.
Hı hı.
Ama başkası baktığında ya çok küstah der.
Tabii.
Böyledir.
Tabii.
Tabii seçtiğiniz insanlar, o seçim süreci nasıldır? O önemli.
Evet. Ee, o bir kaza olduğu zaman aslında hepimiz çok etkileniriz. Çok büyük bir e, dehşete kapılırız. Hele böyle bir e, bir kamyonun bir insana çarpması gibi bir kazada. Bunun bir kere bu ölümün insanlar üzerindeki etkisi ve intihar olup olmadığı fikri. Yani bu e, bu, bu kayıp karakter kendi hayatına son vermiş olabilir mi? Yoksa gerçekten bu kendiliğinden bir kaza mıydı? Bu kitabın da e, temel sorusu aslında.
Evet.
E, yani bu yok oluş nasıl bir yok oluştur? Bilinçli bir yok oluş mudur? Yoksa vardığımız noktanın bizi ittiği, kendiliğinden ittiği bir yok oluş mudur? Çünkü görgü tanıkları bize şey söylüyor, görmesi lazım kamyonun geldiğini diyorlar. O tarafa bakıyordu diyorlar.
Evet, evet.
E, ama kafası doluydu da farkında olmadan mı yürüdü, yoksa o anlık bir karar mıydı? Yani aslında o da ilginç bir mesele bence. İntihar da ilginç bir soru. O an mı karar veriyor insanlar buna, yoksa kafalarında belli anda taşıdıkları bir şeyi bilinçle yürürlüğe mi koyuyorlar? Yani bu türden birkaç soruyu içersin istedim. Ee, gençlik arkadaşlarına daha çok önem verdim, daha çok aldım. Çünkü o konuda tanıklık yapacak insan çok. Ee, ama yaş ilerledikçe yalnızlaşma ve kayıplarla birlikte tanıklıkların da gücü azalır ve sayısal olarak da azalıyorlar. Ee, dolayısıyla artık hayatının son dönemine en yakında olan kadın tanıklık ediyor ve onu dinliyoruz sadece.
Bir aşkı var ama o aşkında bir skandalı var, yakalanıyor, şey yapıyor.
Evet, evet. Evet.
Aslında orada ben şunu da görüyorum. Sosyal medyanın da kullanılışı, insanlara baskı unsuru olması, e, ona da bir deyimi var. Çok noktalama şeyleri var bu kitapta. Benim hoşuma giden odur. Yani bir şey şey yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Unuttuk, caz kulübünde çalışıyor.
Evet, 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 evet.
Piyanist. Piyanist ama beste yapıyor, ertesi günde bırakıyor.
Ama yani şöyle düşünün, babası onu caz kulübünde insanları eğlendirsin diye e, çalıştırmıyor. Piyano dersi onun için aldırmıyor.
Hayır.
Babasının hayali bir piyanist olsun, iki kardeşi olsunlar mümkünse. Yani kayman kayma.
Her Süer Pekineller gibi adı da geçiyor.
Evet, söylüyor da baba zaten. Güher Süher Pekinel kardeşler gibi diyor. Osman Teoman e, kardeşler olun diyor. E, ama tabii hayallerle gerçekler örtüşmüyor. Çünkü beklentileri e, karşılamak için onun e, karşılığını vermek gerekir. Osman karakterinin babasının baskıcılığı ve narsizmi nedeniyle o beklentiyi karşılamaması doğal. Zaten bu da kitabın e, içindeki konulardan biri. E, çünkü e, bizim içinde bulunduğumuz kuşağın e, elit diyebileceğimiz kişilerinin anne babaları da güçlü karakterlerdi. Özellikle babaları. E, yani güçlü bir kuşaktan sonra gelen kuşak e, bayağı e, tahrip oldu o kuşağın altında.
Oluyor, tepki gösteriyor değil mi? Bir iş buluyor, iş, işe gidiyor, girecek. Mübin diye birinden karşılaşıyor ama başarılı birinin karşısında daha çok eziliyor, gitmiyor o zaman.
Eziliyor, evet. Evet, evet. Yani orada o ezilmenin devam edeceğini anladığında bırakıyor. Aslında ger- gerçekçi bir bakış açısı yok hayatına yönelik olarak.
Bir de, bir de aracı var, o çok güzel. O ya, aracı var, başında birisi. Çevirmen olarak giriyor. Şunu çevir, bunu çevir diyor.
Evet.
Patrondan gelenlere karşı da bu tavır vardır aslında.
Evet, tabii, tabii, tabii.
O da çok Babanın da tabii olayı, baba ana meselesi çok değil mi? Baba değil mi? Sevgilisi aynı <laughs> yerde, yukarıda şeysi.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim. Bunlar hani gerçek beni zorlar diyorsunuz ya. Bunlar gerçektir.
Evet.
Ben çünkü o sınıfı tanıdım yakın olarak.
Hı hı.
Alem içinde vardı o sınıf.
Hı hı.
Daima bunlar bir fantazi değil. Belki bugün okuduğunda o kadar olur mu diyeceksiniz. Bu kadar olurdu.
Evet. Bugün başka türlü başka şekilde oluyordur muhtemelen.
Tabii, tabii.
Hani bugünün, e, dünün e, elit sınıfı bugün yok. Bugün başka bir sınıf var.
Hayır, hayır, tabii.
E, çünkü dünün elit sınıfının ölçüsü zenginlik değildi. Görgü, bilgi e, ve rafine olmaktı. Bugün öyle bir şey yok. Bugün daha başka bir sınıf var ama bugün paranın getirdiği güçle yapılabilenleri belki de tahayyül etmemiz imkansız. Onu da bizden sonraki kuşaklar yazacak.
Evet, o da bir çünkü daha ortaya çıkmış değil.
Evet, evet.
Yani baba da. Ama tabii ki yani tavır da hoş değil mi? Eşyaları sevgilinin kapısına bırakıyor ve annesi de gidiyor.
Osman da güzele düşkün, pahalıya düşkün, e, kaliteye düşkün.
Hı hı. Kaliteye düşkün. Çünkü o sınıfın temel özelliklerinden biri de odur. Yani artık doksanlarda son demlerini yaşayan o sınıftan söz ediyorum artık. Bitmiş bir sınıf o. Ee, estettirler, estetiği iyi bilirler ve estetik birinci değerdir. Bunun için pek çok şeyden de vazgeçerler. Yani e, güzel olmayan bir kadınla evlenmesi ya da birlikte olması düşünülemez.
Hayır. Osman da çok yakışıklı güzelmiş, öyle anlatılıyor.
Evet, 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 evet.
Herkes kıskanıyor yani. Osman'ı da bütün arkadaşları, çevresi şey yapıyor.
Bir de bir de şey var tabii, yani güzellik, yakışıklılık vesaire gibi insanın başarıyla, kendi çabasıyla elde etmediği değerler, tarihin ona verdiği bir takım değerler e, aslında nimet olduğu gibi lanet de olabilir.
Şüphesiz.
Osman'da ve aslında Yeşilperi Gecesi'nde anlattığım Şebnem'de bu büyük lanet. Yani o kadar güzel bir kadın olmasa belki hayatını başka türlü kurmanın yolunu bulacak.
Şebnem'den çocuk olacak, baba olacağım diye seviniyor.
Evet.
O da yıkıyor. E, tabii narsisizm büyük ölçüde var. Benim de yakın akrabam vardı. İlk sorusu şuydu başkaları geldiğinde. Kendisi mi kazandı, ailesinden mi kaldı derler.
Çok iyi bir soru, evet. Evet.
Yani kendisi kazandıysa o pek şey olmuyor yani.
Tabii değerli de değil o.
Değerli.
Sınıfsal olarak bir yer aidiyet göstermiyor.
Bir aidiyet göstermiyor. Evet, Osmanlı öyle.
Evet, evet. İlginç bir şey var Doğan Bey, o, onu söylemek isterim. Bir araştırma var, yakınlarda bir yerde okudum. Ee, servet ikinci kuşağa kaldığında yüzde ellisi yok oluyor.
Tabii.
Üçüncü kuşakta yüzde doksanı yok oluyor. Yani dedenin yüz lirası varsa toruna kalan on lira. Yani dolayısıyla aslında bu miras yediliğin ne kadar hızlı giden bir süreç olduğunu, onun üstüne eğer çalışmayla bir şey konmuyorsa nasıl yok olduğunu gösteriyor. Pek çok aile şirketi de mesela özellikle bizim gibi ülkelerde ikinci kuşakta parçalanmaya başlar, üçüncü kuşakta kalmaz zaten.
Ben bir şey söyleyeyim. Bunları ben gördüm. Bir kısmını yaşadım, bir kısmında. Böyle bir kuşak olmayan da bugünün kuşağında şu vardır. Babadan kalanlar, aileden kalanları yanlış ve eksik bulup yenilenme yaparlar.
Tabii, doğru.
O yenilenme de bir iflasa şey yapar.
Yol açar, evet.
Onun için bakıyorsunuz başka yerde şöyle baksanız kaç kuşak veya kaç kurum var bizde yıllar şey yapan.
Çok az.
Evet.
Çok az.
Bir de tabii miras çok tuhaf bir şeydir biliyorsunuz. Yani bitmeyecek sanılır ve bir de ayrıca o yatırımlarla daha çok bir şey elde edilecek gibi olur.
Evet.
O da hiçbir şey olmaz. Ama tabii romanda okura bir başka mesaj da var. Mesaj demeyeyim yahut bir hatırlatma var, bir gönderme var. Bazı kitapların adı veriliyor. Kitaplar tartışılıyor değil mi?
Hı hı, evet.
Adam çevirmen e, Joyce'u çevirmek istiyor. Alçak gönüllü de değil tabii.
Evet, evet. Evet, yayıncı oluyor sonra o arkadaşı.
Bir Oğuz, evet, Oğuz Atay geçiyor.
Evet.
Başka Orhan Pamuk geçiyor ve orada birbirlerini övüyorlar.
Orhan Pamuk geçiyor. Hı.
Orhan şöyledir, böyledir falan diye geçiyor.
Evet, evet.
Onlar da vardır gerçekten. Kitap okumaları da birbirlerini anlatıyorlar değil mi?
Tabii.
Kitapta gördüm falan diye.
Evet. Şöyle bir şey, şimdi Osman aslında kültürel yatırım yapılmış bir genç bir yandan da. Hani babası narsistik, baskıcı vesaire bir karakter ama bir yandan da e, özellikle e, entelektüel eğitimine de özen gösterilmiş. Kendisi de onun farkına vararak üstüne gitmiş yani. O dünyadan hoşlanmış. Çünkü e, entelektüel yatırım aslında bir, bir parça daha seçkinciye doğru götürür insanı. Fakat onun gönlü müzikte ama okuması zaman içerisinde azalmış. Mesela Gülten Akın geçiyor kitapta.
Evet.
E, hastanedeyken e, o zamanlar sevdiği kadın, sonra karısı olan Gülten Akın getiriyor ona.
Evet.
E, yani kitaplar aslında e, içinde bulunduğumuz e, kuşak ya da sınıfta diyelim e, ilişki biçimlerimizi oluşturan bir şey. Mesela iyi okuyor olmak önemli bir değer ama yayıncı olan arkadaşı hiç de beğenmiyor. O kadar da okumuyordu Osman diyor mesela.
Hayır.
Evet.
O beğenmiyor.
Evet.
Birbirlerini de böyle eleştirebiliyorlar.
Evet, evet, evet.
O okur, kitaplar var falan şey. Tabii aslında çevre o kadar zengin ki. Röportaj tekniği çok gerekli olmuş orada ve yerinde olmuş.
Hı hı.
Bence geçen gün onu konuşacak bir arkadaşla da gerçekten de röportaj tekniği konusunda örnek alınacak bir bölüm o röportajlar.
Teşekkür ederim, ne güzel.
Yani orada demek ki başarısız olmuştunuz gazetede <laughs> ama şimdi çok başarılı bir
Evet. <chuckles> Karşımdaki gerçek kişi olmayınca rahatça sorabildim.
sonra bir evet.
<chuckles>
Onların hepsi de yani işte var yok bir şey olmamışlar. Ama tabii seçtiği piyanonun markasından seçtiği dolma kaleme kadar bir şey söylüyor ki o benim için tabii Osman'ı değerlendirmede bir veri.
Hı. Evet, evet. Tabii bizim kuşağımızda sizinki kadar şey değil de ne bileyim işte dolma kalem vesaire, bir de yeni yeni teknolojiler çıkmıştı. Ee, işte bir, bir takım ince uçlu kalemler vesaire. Ama Osman tabii bir yandan da eski bir estet anlayışını sürdüren bir karakter. Aslında babasıyla arasındaki tek bağ. Ve söylüyor zaten, babamın takdir ettiği tek tarafı dolma kalem beğenim diyor.
Evet, doğru.
Yani iyi dolma kalemden anlıyor olmak.
Tabii markasını söylemeyeyim, ben de o markayı çok severim.
<chuckles>
Ayrıca mürekkep akıtıyor diyor. O da vardır efendim çünkü bu arada romanın dışında bir şey ama uçağa dolma kaleme binerseniz ona dayanamaz, mürekkep akar onun için.
Evet, evet, evet.
Osman'ın markasını ben kullanıyorum.
<chuckles> Güzel. <chuckles>
Önce <laughs> marka adı da veriyor Osman'ın şeysi var da. Peki bir şey söyleyeyim aslında.
Bu tekniğin güzel bir şey var. Çünkü artık internet denilen bir şey var.
Hı hı.
YouTube'u bilmem ne var. İnsanlar bir şeye tür arası vermek istiyor. Osman'da bu var. Ne diyorsun?
Evet. Ya şimdi eski anlatı biçimleri çok eskidi, yani adı üstünde çok eskidi. Ee, okuru ya da izleyiciyi, yani sinema izleyicisi için söylüyorum, kitap okuru için söylüyorum. Ee, bunları sanki bu işler yeni keşfedilmiş gibi bakmak, öyle değerlendirmek doğru değil. Ee, bence iyi bir kitap okuru bir yazardan daha iyi bir gözlemci, iyi okur. Çünkü o kadar çok okumuştur ki e, artık ayırt etme kabiliyeti, anlama kabiliyeti çok artmıştır. Bu sinema izleyicisi için de geçerli. Dolayısıyla anlatıyı yenilemek hem e, günün anlatma tekniklerine uygun olarak gerekiyor. Hem de benim zaten her zaman anlatmakla ilgili bir meselem var. Yani bana meseleyi en doğru anlatmanın yolu en çok aradığım şey. Yani her kitabımda bunun e, aramasını çok yapıyorum. Yani şöyle bir şey anlatacağım ama bunu nasıl anlatmalıyım meselesi. Şimdi röportaj çok kestirme bir yol bugünün insanı için. Ee, mesela içinde şey yok, tasvir yok, bilmem ne yok. Tam odak, yani odak soru, odak cevap var karakteri anlamak için. Ee, dolayısıyla bu röportaj tekniğinin bu kitapta çok işe yarayacağını e, düşünerek e, böyle bir e, yol izledim.
E, doğru düşünce. Okur ayrıca buna katılıyor. Aktif okuyucu da oluyor.
Evet. Evet, aktif okuyucu oluyor.
Ya böyle olur mu?
Doğru, doğru.
Bu şey mi?
Şunu soracak mı diye bekliyor mesela.
Evet.
Yani mesela çok ilginç, röportaj yaptığım, söyleştiğim, daha doğrusu kitapla ilgili söyleştiğim arkadaşlardan biri bana şunu söyledi. Bunun için yirmi kişiyle konuşmuşsunuz. Hayır, konuşmadım. <laughs> Bunları ben yazdım. Kimseyle konuşmadım. Ama verdiği gerçeklik duygusu sanki gerçekten ben yirmi kişiyle konuşmuşum duygusunu vermiş.
Çünkü bir şey söyleyeyim. Kişiler gerçek. Gerçek şu anlamda. Yani böyle biri olabilir diyor.
Evet, evet.
Öbür türlü hayali. Zaten tanıdıkları olsa olmaz.
Hı hı.
Ama yani bir caz kulübü olur, caz kulübünün sahibi olur, e, mahalledeki biri olur.
Tabii.
Yani böyle insanlar var. Ve tabii Osman gibi bir adam da çok dikkat çeker.
Evet, tabii. Herkes zaten şey söylüyor gözlemciler. E, otel müşterisiydi sandık diyorlar. Yani ihtimal vermiyorlar e, onun piyano çalıyor olabileceğine. E, çünkü çok iyi İngilizce konuşuyor, piyano çalıyor, çok şık giyiniyor. Yani böyle bir adamın yevmiyeyle bir kulüpte hayatını kazanmak için çalabileceği fikri çok zor geliyor. Ama bu günümüzde rastlamaya başladığımız, gelecekte daha çok rastlayacağımız bir durum. Çünkü bugün hayatta kalmak dünden daha zor.
Şüphesiz.
Dünyanın her yeri için geçerli bu. Özellikle sanatla uğraşan insanlar eğer bir bir kaynakları yoksa bu sanatı bir şekilde böyle pazarlamak zorunda kalabilirler. Bir şey daha var ama birazcık da Ağustos böceği hikayesine de burada vurgulamak istedim. Yani miras yedilik, kültürel yatırım ve e, gerçeği görememek, kendini hayatın içinde doğru değerlendirememek ve hayatın değişim hızına ayak uyduramamak. Bunların aslında özünde biraz Ağustos böceği, miras yedi olmak var. E, çünkü o güne kadar annesi, babası, çevresi harcamışlar ve herhangi bir sıkıntı yaşanmamış.
Evet.
Bu tür miras yedilerin en büyük sorunu sizin de çok iyi bildiğiniz ve e, tanıdığınız kişilerde olduğu gibi gerçekten de hazıra daha dayanmayacağını bilmiyor olmaları. Ha, bildiklerini sanırlar ama bilmezler.
O bazıları e, hazıra dayamanı bildiği için hepsi bir ticari teşebbüste bulunurlar ve daha batarlar, daha da e, çok şey, hepsi tüccardır çünkü.
Evet, evet ama batarlar ve daha hızlı gider o. Evet, evet,
Ve bir ölçüde de aileye karşı da bir fark olmasını isterler.
evet,
Halbuki kuzu kuzu o parayı yeseler biraz daha hem rahat ederler hem de şey yaparlar.
evet,
Ama tabii e, Aşık'ta da Şebnem'de o da filan da yani o tipler de yani tabii diyorsunuz ya benim zorum gerçekçilikte gerçek. Yani onu böyle biri olmaz demiyoruz.
evet.
Aa biz de rastladık buna diyoruz. Ya rastlayacağız diyoruz. Öyle bir şey var. Çevredeki insanlar bir mahalle mi diyeyim? Aslında bunları toplasanız bir getto bunlar.
Tabii, tabii bir tür getto, doğru, çok doğru, çok doğru. O getto hala var olan bir getto.
Şüphesiz.
Yani gene Nişantaşı benzer, eskisi gibi değil ama benzer. Yani bundan otuz sene önce o Nişantaşı daha bir sıkı örülmüş bir gettoydu. İçine girmek daha zor bir gettoydu. Kendine ait bir dünyası, dili, yaşama biçimi vardı.
Tanınırdı. Bizim ailemiz oturduk vali konağında da herkes birbirini tanır ve e, ona göre şeydir yani.
Davranır. Evet, evet,
İstiklal Caddesi de öyleydi.
evet,
Taksim de öyleydi.
evet, evet, evet,
Yani başka bir İstanbul'du. Kozmopolit bir İstanbul'du.
evet. Ama gene böyle bu türden gettoları vardı ama o, onların içindeki insanlar benzerdi. Birbirine benzer insanlardı.
Evet, çok doğru. Onun için anlaşabilirlerdi.
Şimdi en evet anlaşabilirlerdi ve yani anlaşabilmek için de belli bir çıtaları vardı. O çıtanın üstündeki insanlarla bir iletişim halinde e, oluyorlardı. Burada belki Boğaz'ı ayırdı, ayrı tutmak lazım. Hani Boğaz kıyıya dağılmış olduğu için bir getto oluşturmadı. Yan yalı, öbür yalı vesaire gibi bir ilişki vardı. E, bir de tabii artık çok üst sınıfın kendi ayrı dünyası. Onun dışında e, gerçekten Nişantaşı, Maçka, e, Teşvikiye, Topağacı bu bölge e, yaşama biçimiyle farklılaşıyordu.
Evet.
Ekonomik gücünden çok yaşama biçimindeki seçkincilikle.
O çok önemlidir ama yani.
Evet.
Şimdi getto ekonomik duruma göre değerlendiği için tabii o kurallar, o estetik bakış kayboldu gitti tabii.
Evet, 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 evet. Evet maalesef. Yani bu, bu, bu de maalesef de demek doğru değil. Hayatın akışı böyle gerçekleşti elbette ama burada maalesef dediğim şey değerler sisteminde paranın, ekonomik gücün çok öne çıkması. Yani e, bence bizim hala bir takım insani değer ortaklıklarına çok ihtiyacımız var.
Çok.
E, aslında anlatmak istediğim şey de o. Yani o, eğer o insani değer ortaklıklarını kurmazsak bu dağılış ve kopuş kaçınılmaz bir şey ki bunu şu anda aslında ağır biçimde de görüyoruz. Ee, büyük bir kentleşme yaşıyor Türkiye, bütün Türkiye.
Yaşıyoruz.
Kırda yaşayan insan sayısı çok azaldı. Anadolu'nun şehirleri büyüdü, gelişti. İşte büyük bloklar, apartmanlar vesaire. Dolayısıyla eski yaşayış değişti. Şimdi eski yaşayış değişince yerine koyduğumuz şey aslında yıkımın enkazı. Yeni oluşturulmuş bir yaşama kültürü koyamıyoruz.
Yok.
Bence temel sorun e, bu. Bu da e, insani değerleri tekrar ele almakla olacak bir şey.
O da biraz paranın arka yere geçer.
Evet. Ya para eşitlediği zaman insanları, o zaman tekrar bu değerler ortaya çıkıyor.
Olabilir tabii tabii.
Yani çünkü sonuçta her insan kendisini diğerinden daha farklı ve daha yukarıda görmek istiyor. Bu insanın doğasında olan bir şey. Ee, paranın getirdiği zenginlik belli bir noktaya geldiğinde bunun üstüne çıkmak için gereken unsurlar değişmeye başlıyor. Burada da insanın e, aynı paraya sahip başkasının koyamayacağı şey kültürel birikim.
Bir Efendim, çok iyi bir roman okumuş oldum.
Teşekkür ederim.
Böylece çok teşekkür ederim geldiğiniz için de.
Sağ olun.
Gerçekten Osman hakikaten önemli bir karakter, tip demiyorum. Önemli bir karakter olduğu için de herkes çevresinde bulacak, biraz aynaya bakacak, biraz ailesini düşünecek, biraz arkadaş çevresini düşünecek. Böylece bu romanın ayrıntısına daha da çabuk inecek.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gelecek kitaplarda buluşmak üzere diyorum.
İnşallah.
Karalama Defteri'nin bugün konuğu Ayfer Tunç'tu. Son romanı Osman'ı konuştuk. Gelecek hafta bir başka konukla karşınızda olmayı diliyorum efendim.